Arkadaşlar bugün sizlerle sarısını açmak deniyoruz. Yani ben pembesini daha sonra açacağım. Pembesini açacağım daha sonra. Ben bunu bir şey merak ettim. Hemen açalım.
Evet.
Bumlaştıralım.
Silek.
Bunların adı Nimnim. Ben koydum. Patlamadı.
Aa, içinden bir diken çıktı. Hatta göstereyim.
Şöyle gösterelim.
Yok gitsin.
Böyle bir tane kapısı var.
Bir de bir kağıt çıktı.
Böyle bir pencere.
Bir de bir kağıt çıktı. Ne yapacağım?
Ben onu okurum şimdi. Önce eşyalarını yapalım. Pembe yumurtamız burada. Ay evim vermiyoruz.
Aa, nazar taşımız.
Ay.
Nazar taşı.
Tamam melek.
Hı hı.
Nazar taşımış.
Hı.
Gördünüz.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben okuldan gelince Murat'ta da bir tane varmış. Murat'ta daha sonra. Murat'ta da Murat'ta mavi bir tane yumurta varmış. Onu, o da böyle bir yumurtalar bulmuş. Onda da var. Ay üşüdüm baksanıza. Kalp kolye yapabilirsin ya da bir şeyler takabilirsin.
Abi de içinden mi çıkmış?
Yok o değil. Evinin de o.
Yeşillik.
Benim acığım nerede? Ayıcığım. Ayıcığımı da tanıştırmalıyız. Hemen videoyu kapatıyorum ben böyle. Of ya, Lemis nerede ya? Onu çok merak ediyorum. Nerede? Nerede? Of ne zaman gelecek bu kız? Of yere düştüm artık. Nerede bu kız? Of of. Leyla. Beni çağırıyor, beni çağırıyor. Ne oldu? Senin o açtığımız yumurtalar var ya.
Evet, evet.
Hani dün demiştim.
Lek lek. Bakalım.
İyi bir sus, Lemis benimle bir şey konuşuyor. Evet. E tamam Lemis konuş.
Nyam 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 nyam.
Evin bırak beni. Evin ya. Evin ben senin bebeğin değilim değilim.
Ne diyor?
<laughs> Ay öldüm ben bu evimden.
Bebeğim düştü.
Ha şimdi arkadaşlar Lemis bana dün demişti ki yumurtalar açacağız, yumurtalar.
Düştü.
Ama hangi yumurtayı açtı sizce? Hangi renk? Sarı mı? Pembe mi? Hangisini? Yorumlarda mutlaka aşağıda yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Aa, bir de like atmayı unutmayın. Şimdi Lemis'e gidin. Ben uyuyacağım.
Evet arkadaşlar, burayı temizledim. Ee, ayıcığımı duydunuz, Leyla'yı duydunuz. Ee, duyuyor, çok sevindim. Ne oldu? Ne oldu?
Hasta o.
İşte arkadaşlar, yakında sizlerle şey pembe kutu açıcısı ama like atın. Yorum yazmayı unutmayın. Hey, o telefondan da salak. Arkadaşlar elin telefondan e, bir tane oyun indirmiş, çok saçma. E, hep bizi kandırıyor. Ve like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Ben bugün sizlere kendimi göstermedim değil mi?
Yam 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 yam.
Neyse boş verin.
Bebeğim beni göster.
Tak. Tak. Bebeğini göstereyim göstererek.
Bak.
Evin üstten gösteriyor. Alttan alttan bak. Ne yaptı ne ne hepsini boş yapmış. Bu yumurta acaba boş mu ya? Ben kendim